Selam dostlar. Ticaret ile para katlama serisi 3. videoma hoş geldiniz. Şöyle sizlerle beraber bakalım kaç paramız olmuş, neylerimiz gitmiş. Dün pazarımızı kurmuştuk. 44, 47 won paramız olmuş arkadaşlar. Nelerimiz gitmiş bakalım. Kolyemiz hala duruyor. Zaten bir yüksek bütçe olduğu için arkadaşlar öyle hemen şey alınmaz. Cevherleri de ekle aslında güzel. Bakalım. 3 tane bileziğimiz gitmiş, Şimşek 15-20 şeytan. Onlar gitmiş. Ninja zırhımız gitmiş. Zehir kılıcımız gitmiş. Birkaç itemimiz gitmiş arkadaşlar. Parayımızı alalım çantamıza. Bakalım biraz gezelim. Ben bir şey bulunca gelirim arkadaşlar.
Dostlar şöyle 8 won'a birkaç parça item alıyoruz. 1.5 IP 5 kritik. Yani 4-4.5 won'a satılıyor bu. Bu da HP'sizleri 5 kritikleri falan 3.5-4 won'a gidiyor. Bunun 8 bayılması var, 8 yavaşlatması. Yani çok tatlı bir item. 5 kritiği var ama gerçekten tatlı bir item. Bunu da bayağı satarız. Yalancıktan bir de bunlar var. 10 yaralı bir kask. Bunu da böyle almak isteyen alabilir. Şöyle güzel bir itemlerimiz var. Bunları 8 won'a uygundan alacağım. Burası bize bir 3 won, 3.5 won gibi bir kar bırakır. Şöyle hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Bunları ben pazara atayım geleyim. Aldığımız itemleri pazara atalım. Bunu bir won'dan atacağım. Bu sersemlik yok. Bunu da ucuzdan atalım şöyle bir 79M'den. Gerçi biraz daha 59M'den atalım bunu da. Sadece Efsun fiyatına. Artı 0. Bir won'a attık. Bu ayakkabımız yani piyasada 4-4,5 ediyor ama bunun biraz daha Efsunları EP'si var ama biraz daha şey sıkıntılı. Yani diğer Efsunlar olarak ne bileyim bir bayılması, bir yavaşlatması yok. Bunu da 4 won'a atalım. Yani burası sadece bize 5 won kazandırır zaten. Bu zaten 7 veya 8 won atıyor, ediyor. Ben bunu 8 won'dan atacağım pazara. Şu an yok yani pazarda böylesi. 8 won'dan atacağım. Daha sonra belki bir won falan düşeriz. Güzel bir karımız oldu buradan arkadaşlar.
30 won'a birkaç parça item alıyorum. Şöyle göstereyim hızlı hızlı. Bir de envantere alalım bakarız. Toplu şekilde alıyorum. Bence bayağı bir ucuza alıyoruz. Yine buradan bayağı bir karımız olur. Alalım. Arkadaşa hayırlı olsun diyelim. Bunları pazara atalım. Geliriz. Bir de son olarak şöyle arkadaşa son bir item kalmış. Bunu da bir won'a alıyorum. Arkadaşın gönlü olsun hem aynı zamanda. Biz yine bundan bir 20-30 M kar ederiz en kötü. Aldığımız itemlerin arasında bir tane dolunay vardı. Bir tane taşı eksikti. Şimdi burada bir kumara gireceğiz. Eğer bu geçerse biraz daha fazla edecek. Evet, yandı. Bunu da atalım pazarımıza. Ben pazarımızı da kurdum bu arada. Bunu da pazarımıza 2 Atalım. Bu fiyattan. Attığımız itemleri de göstereyim ben size. Buraya toplamda 31 won verdik arkadaşlar. Kuşağımız 4 won ediyor. Şöyle güzel bir kuşağımız var. 4.40'tan bunu attım. 15 ateş. 1.38 yeşim ediyor. Bunun artı sıfırları 16 won falan. Bu artı 4 basılmış. Ben bunu 17 won'a attım. Böyle bir kirin aldık. 6 won'a bu da bunu attım. 2.40'tan bu kalkanımızı attık. Bunu da en son 1 won'a almıştık arkadaşlar. Bunu da 1.60'tan attım. Çeliğimizde 3.20'den attım. Tılsımın da normalleri 3 won'dan başlıyor. Bunda 20 böcek var. Bunda ben 4 won attım. En yakın 20 böcek pazarda şu an 4.20 falan. Ben de bunu 4 won attım. Aynı zamanda savunması var. Dolunayımı da attım. Yani biz buraya toplamda 31 won verdik arkadaşlar. Burası hesaplarıma göre 47 won falan ediyor. Bayağı bir 16 won falan çok güzel bir karımız var. Bu arada 4.80 won'a bir şeylerimiz satılmış. Burada bir tane cennetin gözü bilezik vardı. Küpemiz vardı artı 9. O gitmiş. Bir de 4 won attığımız ateş ayakkabısı gitmiş hemen 1 kayıp, 1.5 kayıp 5 kritik. Çantamızı alalım, paramızı da pazarımızı da açalım. Çok güzel bir kar ettik yani bu itemlerden arkadaşlar. Bunu da açalım pazarımızı. Şöyle bir dolunay buldum. 37 ortalama 4 taşlı 3 won atmış. Ben bunu alacağım. Bu 4 won'a gider arkadaşlar. Buradan da bir won karımız var. Bunu da buraya atalım 4 won'a. Pazarımızda. Bir tane 25 won'a duvar 10x alıyorum. Bu 27,5 won ediyor. Buradan bir 2,5 won karımız var. Şöyle hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Geçen videomda söylemiştim bu çara son bir şans daha vereceğiz diye arkadaşlar. Artık bu sefer de geçmezse başka çarlarda atacağız. 10x'ten yüzümüz gülmüştü geçen videoda. Şöyle 11 tane antik 10x aldım. Bakalım nasıl olacak. Başlayalım. Ejderha taşı arındırma dedik. Şöyle ikinciden ve şuradan atacağım. Güzel bir tane aldık arkadaşlar. Hemen bir kapatıp açalım. Evet, 10x'ten yana sanki yüzümüz gülecek gibi. İkinciyi de aldık arkadaşlar. Tekrar bir kapatıp açalım. Güzel gidiyoruz. Güzel başladık. Bunları 1.30'dan aldım. 1.28, 1.30 gibi. Efsanevileri de 3.5 won ediyor. Şöyle bu sefer birinciyle sonuncuyu atalım.
Üçüncüyü de aldık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Tekrar kapatıp açtık. Totemimizi yaptık. Bu sefer de sondan ikinciyi atalım. Bu sefer yandı. Nazardır, yansın arkadaşlar. Kapatıp bir açalım. Hatta bir karakter atıp gelelim hemen. Bu çar gerçekten hep bana zarar ettirdi şimdiye kadar. Her videoda 1 won, 2 won gibi bir zararımız oldu. Artık yanacak galiba. Öyle seziyorum. Şöyle ortadakileri atalım bu sefer. Geçti. Gerçekten çok güzel geçti arkadaşlar. Tekrar bir karakter atacağım. 11 tanesini aşağı yukarı 14.5 won'a yakın bir para verdim. Bakalım şimdi ne kadar kârda çıkacağız. Bu sefer kârda çıktık gibi arkadaşlar, bu geçmese bile. Ama geçerse gerçekten çok güzel olur. Bu yandı arkadaşlar. Şöyle bir hesaplayalım ne kadar. 7 won, 14 won. 15.40 won falan arkadaşlar burası. Yine ben bir 14 won'a yakın bir para verdim. Bir seferde 1.5 won bir kârda çıktık. Güzel bir kârda çıktık bence. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala da bir abone olup beğeni bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar.